Değerli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da Meto makinesinin kartuşu nasıl değişir? Open marka, bakın şu şekilde Meto makinesi zaten birbirine benzer birçok Bilit marka var. İşte Meto markası var. Şöyle bakın, baktığımız zaman mürekkebi azalmış. Kartuşu bitmek üzere. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Onu tarif edelim size. Şu şekilde buradan bakın, parmağınızı takacağınız yer var zaten. Oradan açıyoruz. Bazıları buraya hani ömrünü uzatmak için kolonya sprey halinde kolonya da sıkıyorlar. Biraz daha gitmiş oluyor yani. Biraz daha ömrü uzuyor, öyle diyelim. Şimdi sizde de eğer ki hemen acil işiniz varsa siz de oraya hafiften kolonya sıktığınız zaman biraz daha hani sulanmış oluyor. Mürekkebi biraz daha gitmiş olur. Eğer ki yazı belli olmuyorsa. Tabii ki en doğru şey yenisiyle değiştirmektir. Yeni kartuş takmaktır. Şöyle yeni kartuşumuzu takalım. Zaten hemen belli olacak, Meto'nun üstündeki rakamlardan net bir şekilde çıkmış olacak. Arkadaşlar bu şekilde basit bir şey ama hiç bilmeyenler için tabii yayınlıyoruz bunu. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi hiç bilmeyenler için yayınladık bunu da. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.